2024 YKS ek tercihlerinde kontenjanlar artacak. Beklenenden daha fazla bir kontenjan olabilir. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2024 YKS ek yerleştirmeler için geri sayım başladı. Ek tercihler için kontenjanlar artacak mı sorusu çok fazla geliyor. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Üniversite kayıtları dün itibariyle tamamlandı ve artık üniversiteler boş kalan kontenjanları ÖSYM'ye bildiriyorlar ve ardından ÖSYM bunları toparlayıp ek tercih kılavuzu yayınladıktan sonra tercihler başlayacak. Kontenjan nasıl olur? Kontenjanlarda artış olacak arkadaşlar. Her sene kazanıp kayıt yaptırmayan adaylar oluyor. Bu sene de olacak arkadaşlar. Özellikle ön lisans bölümlerinde bu sene biraz daha fazla kontenjan olabilir ek tercihler için. Bazı arkadaşlar soruyor, neden bu kadar fazla kayıt yaptırmayan oluyor hocam diye. Arkadaşlar, kayıt yaptırmamanın nedenleri var. Eğer yerleşilen vakıf üniversitesi ise sebep ekonomik olabiliyor. Devletse konum olabiliyor. Ne demek hocam konum? Yani adaylar devlet üniversitelerinde tercih ettikleri üniversitenin şehrin dışındaki bir kampüsüne yerleştiklerinde kayıt yaptırmaktan vazgeçebiliyorlar arkadaşlar. En önemli nedenleri bunlar diyebilirim. Peki ne kadarlık bir boş kontenjan olur? Bu yıl genel yerleştirme sonuçlarından sonra depremzede, şehit ve gazi yakını gibi özel koşullu programlar dahil olmak üzere toplamda 34.598 boş kontenjan var arkadaşlar. Kazanıp kayıt yaptırmayanlarla beraber bunun 150-160 bin civarında olması olası arkadaşlar ama 100 bini kesin geçecek, bunu söyleyeyim. Ek tercihler için dediğim gibi 150-160 bin civarında bir boş kontenjan olması muhtemel değerli arkadaşlar. Bu büyük bir avantaj. Doğru bir tercih listesiyle arkadaşlar siz de ek tercihlerde istediğiniz bölüme girebilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.